Kanala baktığınız zaman aslında şöyle kanalın videolar kısmını incelerseniz geriye doğru Siyer-i Nebi ile ilgili olsun, Mekke Medine ile ilgili olsun, burada ihtiyaç duyduğunuz birçok alanla ilgili, mesela son zamanlarda popüler olan e-vize, turist vizesi ile ilgili ayrıntılı videolarım var. Yeni katılan kardeşlerimiz var aramıza. Kanal içeriklerini kontrol ederlerse orada birçok bilgiyi güncel olarak bulabilirler. Oradan faydalanabilirler. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Videoları beğenip yorum atar ve kanalımızı birçok kişiye ulaştırır. Onların da buradaki gelişmelerden haberdar olması için aracı olursanız sevinirim. Abone ol butonuna da basarak bize destek olabilir. Sizlere dilimiz döndüğünce bu mekanları anlatma fırsatını bizlere sunabilirsiniz. Bir başka videoda, bir başka mekanda görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.